Baba.
Baba. Baba! Elinin körü ne var? Tamam, ne oldu söyle. Söyle hadi söyle.
Söylemiyorum, bağırıyorsun bana.
Tam bağırmayacağım bir daha oğlum, söyle.
Tamam, affediyorum. Baba şu soruyu yapamıyorum. Nasıl yapacağım ya?
Ver bakayım.
Ah.
Cinali'nin yüz T L'si var. Cinali parasının yarısını Cinayşe'ye verirse ne kadarı kalır?
E oğlum bu çok kolay, neyini yapamadın?
Ya baba cin falan diyor, korkudan yapamıyorum.
Tamam bak korkma. Beraber yapalım. Ali'nin yüz T L'si varmış. Bunun yarısını Ayşe'ye veriyormuş. Yarısı ne kadar ediyor?
on lira.
on lira değil oğlum. Bak şimdi. Yarısı demek yüzde elli demek. Yani ne kadar olur?
On buçuk.
Oğlum bak yüzde elli. Yüzde elli.
Ha. yüz elli.
Lan ne yüz ellisi? Yüzde elli diyorum. Yüzde elli. yüz lira varsa elli lirasını verirsin.
Anne baba beni dövüyor. Ay senin ağzına.